Ben nöbetteydim. yirmi dört çalışıyordum ben. Canlarımın hepsi evdeydi. Dedim, oğullarımı aldım. Eşimden de vazgeçiyorum dedi. Kızımı bana bağışla dedi. Bu benim her şeyimdi ya. Her şeyimdi. Her şeyimdi bu benim. Her şeyimdi. Daha dün gibi kulaklarımda sesleri. Hiç inanmıyorum.
Bu da senin sınavın inşallah.
Tamam abi. Tamam abi, görüşürüz inşallah. Mezarlıktayım ya. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Deprem günü neler neler yaşamadık. Ben Bolu'daydım, kesimde çalışıyordum. Odun'da. Aynı deprem gününde eşimle kızımla konuştuk görüntülü. O günü yatamadım, uyuyamadım. Hiç böyle bir sıkıntı içimde. Ondan sonra sabaha karşı haber aldık, deprem olmuş. Evim çökmüş. Kızım ve eşim içeride kalmış. Ee, diğer oğlum da beraberdi. O çıktı, son anda çıktı, yaralı çıkar oldu o. O günü gelecek gelemedik. Bayağı çaba harcadık, yollarda kapalı. Kar denizden, havadan, karadan hiç yok. Trafik tam kapalı bizim için. Ve ondan sonra e, ikinci iki gün kaldık yolda gelene. Toprağını vermeye erteledik aynı günü, deprem günü. İkinci gününe erteledik. Ulaştıktan sonra bura toprağını verdik.
Abi kesin şuradan geçmem lazım.
Allah o günleri bir daha göstermesin. Sevgili abimin yanına geldim gene. Güler yüzlü bir öğretmendi. Tanıyanlar tanır zaten. Allah mekanını cennet eylesin. Allah bir daha böyle acılar bütün milletimize göstermesin. Deprem günü en büyük acılar günleri yaşadık. Sabah kalktık, her şey yer yerinden oynamıştı. Elbette ki kardeşimi de kaybettik, yengemi de kaybettik. Onlar da iyi bir öğretmendi. Allah tüm öğretmenlerin mekanlarını cennet eylesin. Tüm ölenlerin de mekanlarını cennet eylesin. Başka söyleyecek söz yok, söz söz bu kadar. Allah bir daha göstermesin böyle acılarımızı.